Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem bir video geldi. Evet arkadaşlar, cilt bakımı yaptırırken mükemmel maviş gözlerle ekranlara geldi. Herkesin çok sevdiği Afra Saraçoğlu mükemmel bir videoyla yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için mükemmel paylaşımlarla geldik. Oldukça güzel görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine her zamanki gibi muhteşemliğiyle seçilmekte. Sizler için çok güzel ve çok özel görüntüler getirmekteyiz. Hepinizin çok sevdiği Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den gelen şahane videoları, muhteşem görüntüleri paylaşıyoruz. Sizler için çok güzel görüntüler getirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek